Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda inşallah. Bize de yazarsınız, ben de okuyorum. Bütün mesajlarınızı okuyorum arkadaşlar. Okumuyorum zannetmeyin. Küçücük bir kalp bile olsa ben mutlaka bir cevap veriyorum. Mutlaka görüyorsunuz zaten. Özel açılım yapıyorum. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Bir de Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Orada da karşınızdayım. Eğer arzu ederseniz, benimle buluşmayı isterseniz tabii ki. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek şöyle bir niyetinizi bana doğru gönderin bakalım. İnşallah güzel şeyler çıksın. Güzellikler olsun hayatınızda. Evet. Şöyle bir bakalım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunun bilincindeyiz çok şükür. 36 yıllık bir deneyimle birlikte spiritüel danışmanlık yapıyorum biliyorsunuz. Özel açılımlarımız daha farklı oluyor tabii ki. Bu şimdi kolektif bir açılım. Özel açılımlarımız yarım saat sürüyor. Konuşarak karşılıklı bakıyoruz açılımları. Sevgili dostlarım, ceket giyiyorsunuz üzerinize. Eş ve dostlarla mutlu bir yaşamı anlatır. Eş dostun böyle bir toplanma meclisi, bir güzel bir meclisten bahseder bize. Görev ve sorumluluklar yüklenmesini de anlatır. Layıkıyla üstesinden gelmeyi de anlatır bize. Ceket giymek, bir yere giderken böyle üsturuplu bir yere giderken şöyle bir toparlanır ceketimizi giyeriz ya, öyle düşünün. Gözyaşınız burada kalmış, birikmiş, dışarıya doğru akıtılan gözyaşlarını bırakın artık, kendinizi yorup hasta etmeyin lütfen. Gözyaşı falan yok, bitti gitti. Ve burada zebra çıkmış. Zebra hayatınızda inişli çıkışlı bir geçmişiniz olabilir. Yaşanmışlıklar olabilir. Ama burada diyor ki istikrarı tutturup belli bir düzeyde yaşamınızı sürdüreceğinizi anlatır bize. Bir takım olaylardan ders çıkarmayı, ibret almayı da anlatır bize. İnşallah şöyle bir kendimize geleceğiz. Bu aralar buna da ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Boynunuzda bir madalyanın takılı olması başarılarınızın takdir göreceğini anlatır. Takdir edilmek, onur edilmek, değerli hissetmek. Bunlar güzel duygular tabii ki. İnşallah bunları da hissedeceksiniz. Sevgili dostlarım, beni izleyen arkadaşım. Ve burada bir de makara çıkmış arkadaşlar. Makara yolculuğa çıkılabilir. Bunu anlattığı gibi Bir de kazanımların geri dönüşünü anlatır. Şimdi kazanımlarınızın karşılığını alamamış olabilirsiniz. Böyle bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama burada diyor ki merak etme, bunların bir geri dönüşü su, elektrik olarak size geri dönecek, merak etmeyin. Başarılı bir iş yaşamı ve iş anlaşmaları yapabilirsiniz bu ara. Onu gösteriyor. Ve bir de arkadaşlar gelin duvağı var buradaki, bu çok güzeldir. Hayrınıza olacak olayları müjdeler, isteklerinize kısa zamanda ulaşmayı simgeler. İnşallah gelin dua hep hayatımızda olsun. Öyle değil mi? Ve bir de burada bir duvar yıkmaya çalışıyorsunuz. Beğenmediğiniz, onaylamadığınız hiçbir işi zorla size kimse yaptıramaz. Aile içinde belki bir yıkım, belki bir sarsılma yaşıyorsunuz şu anda beni izlerken. Böyle bir şeyin içindesiniz. Kaos, kargaşa, krizin içine düştünüz. Fakat burada diyor ki hayatınızdaki pürüzleri alacağınız radikal kararlarla birlikte düzelteceksiniz. Çok fazla böyle sıkıntının içine gark olmayın. Kaldıramayacağınız bir yük varsa son noktayı da koymayı bilin lütfen. Sırtınıza yükleyip yükleyip kamburunuzu artırmayın lütfen. Yükleriniz zaten ağır. Ruhsal açıdan böyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz bu ara galiba. Onu gösteriyor bize. Ve burada direk var ama kırılmış, mesleki anlamda bir takım aksilikler yaşamış olabilirsiniz. Birilerinin fesatlığı, ikiyüzlülüğü iş yaşamınızı böyle bir sarsmış, dengenizi, şirazenizi kaydırmış olabilir ama kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz burada. Ne olursa olsun, isterseniz babanızın oğlu, isterseniz babanızın kızı olsun. Haksızlığa uğradığınız yerde bir başkaldırı yapmak zorundayız. Kendimizi savunmak zorundayız. Böyle bir irtibat, böyle bir ilişki olabilir yaşamınızda, onu söylemek istiyorum. Yeni bir eve taşınmak, yeni bir düzen kurmak, bekarsanız evliliğe, evliyseniz ev sahibi olmayı anlatır. Böyle bir eşyaları toplamış, bir yükü toplamışsınız ya eşya yenileme mi var, artık yeni ev düzme mi var, yeni eve geçme mi var? Hayalleriniz var. İnşallah bu hayalleriniz hayatınıza gelsin. Ne diyelim arkadaşlar, amin demek düşer bize. Ve burada 1 ile 0 rakamı yan yana gelmiş, bir şeyleri sıfırlayacaksınız. Uzatmanın, çekişmenin, sürünmenin bir anlamı yok. Bir şeyler sıfırlanacak. Kilometreyi sıfırlamak gibi düşünebiliriz. İşte burada 10 rakamı çıkmış aslında. Yüksek yaşamı anlatır. Yüksek mertebeye ulaşmayı anlatır. Yeni fırsatlar yakalamayı gösterir bize.
10 numara deriz ya, 10 numara 5 yıldız deriz ya arkadaşlar. Aynı böyle bir durum. 10 numara gerçekten güzel şeyler olacak. Ve burada ayağınıza bir ayakkabı giyiyorsunuz. Ayakkabı yeni bir şeye geçiş, yeni bir döneme geçiş, atlamak zıplamak gibi düşünün. Harekete geçmek gibi düşünün. İnşallah burada yeni ayakkabıyla yeni bir dünyaya rezone olacaksınız. O uyumu sağlayacaksınız. Allah herkese bunu nasip etsin yani. Şimdi herkese de bunu nasip etmiyor. Beni izleyenin, dinleyenin, beğenenin, takip edenin niyetine bakıyorum bu açılımı. Ve burada bir de tatravalli çıkmış arkadaşlar. Tatravalli de böyle bir sallanır gibisiniz. Şimdi karşınızdaki kişi sizinle oyun oynamak ya da oyununa getirmek, sizi nasıl diyeyim düşürmek isteyebilir, gözden düşürmek isteyebilir, patavatsızlık yapabilir. Birilerinin yanında size öyle bir laf söyler ki sizi böyle dibe inmenizi sağlar, enerjinizin gitmesini sağlar ya, enerjinizi bozar ya pardon. Böyle bir durum vardır. Ama siz ne yaparsanız, ne yaparlarsa yapsınlar, siz o dengeyi öyle bir sağlıyorsunuz ki asla yere, toprağa değmiyorsunuz. Böyle bir dengede kalmak, bu dönem böyle bir birileriyle tartışmaktan, kızgınlık, sinir yaratacak böyle ortamlardan bir uzak duralım bakalım. Bir sakin sakin olalım. Hani kolay değil tabii ki, biliyorum, tepkiler karşısında tepki vermeden duramıyoruz ama birazcık daha sabredeceğiz. Eleştirilere açık olacağız. Hiç önemli değil. Hatta bugün arkadaşlar özelden bir arkadaşımız Sevim abla yayınladığın videoyu tekrar yayınladınız herhalde diye söyledi. Arkadaşlar ben her sabah daha kahvaltımı etmeden, tansiyon ilacımı bile içmeden sizin karşınıza çıkıyorum. Mümkünatı yok. Yani bana söylenecek en son söz. Mümkün değil. Her gün tazecik fırından yeni çıkmış gibi. İnanın her sabah çekiyorum. Hatta herkes bana onu söyler. Çek geceden, çek akşamdan falan filan. Böyle bir şey yapamam, yapmam. Size o hakaret gibi gelir, yani saygısızlık gibi gelir. Yapamam bunu. Her sabah tazecik çekiyorum sizin niyetinize. Ve burada arkadaşlar kafatasınız çıkmış. Kafatasınızda kulakları kapatıyorsunuz, gözleri sıkıyorsunuz. Bir şeyleri görmek, duymak, hissetmek, hiç ilişkiyi koparmak istiyorsunuz. Ben hiçbir şeyi istemiyorum bu aralar. Böyle bir dinlenmeye geçeceğim. Böyle bir kafayı şöyle bir dinlendirmeye geçeceğim der gibisiniz. Kafanızın karışık olduğu olaylar var. İkili ilişkilerimde ne yapayım? O evi alayım mı? Bu arabayı satayım mı? Şu yeri alayım mı? Şu ihaleye gireyim mi? Şu mesleği yapayım mı? Şu iş yerini açayım mı? Bir sürü soru işareti karma karışık. Şimdi bir sakinlikle şöyle bir düşünelim bakalım. Şimdi A planını uygulamışızdır, Olmamıştır, tutmamıştır. B planına geçeriz. Birinci evlilikte mutlu olunmamıştır. İkinci evliliğe geçilebilir. Birinci ilişkide mutlu olmazsınız, ikinci ilişkiyi hayatınıza birini alırsınız. Bu işler böyledir yani. B planı ya da C planı mutlaka insanların hayatında vardır. Kınanacak, gülünecek şey değil. Şu kafanızın karışıklığını bir iki gün böyle bir dinlenmeyle harcayın bakalım. Dinlenmeye çalışın. Huzuru bulmanız gerekiyor. Çünkü kafanız çok çok karışık bir durumda çıkmış. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız sizin niyetinize ne söyleyecek? Bugünün niyetine, anlam ve önemine dair ne söyleyecek bakalım. 5 Ekim 2024 arkadaşlar. Evet. Bir şeyleri fark etmeniz lazım diyor. Örneğin önünüze düşen bir şarkı, önünüze düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksiliğin bile sizi uyarıcı bir şeyi vardır. Nasıl diyeyim? Size bir mesaj vermek istiyordur. Bunu bilmek, anlamak lazım. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet edin lütfen. En sonki lafı en başta söyleyip olayı batırmayın. Farkındalığınızı yüksek tutun rica ediyorum. Böyle bir durumdan bahsediyor. Barış ve kavuşmalar yaşayabilirsiniz. İlla sevgiliyle mi küsüyoruz biz? Bir evlatla bir dargınlık, bir anneyle babayla dargınlık, kırgınlık. Anneye babaya olmaz öyle şeyler. Tabii ki yani öyle bir şey kabul etmiyorum ama olabiliyor yani. İnsan yaşamında kınanacak, gülünecek şey değil. Böyle şeyler oluyor. İşte burada belki kardeşlerle ilişkilerinizde böyle bir kucaklama, sevgiyle, içtenlikle sarılma, bu tür duyguları yaşayacaksınız. Ve her acının sonu eğer siz isterseniz, barışı ve güzelliği kabul ederseniz inşallah güzellikle sonuçlanacak diye düşünüyorum. Barış, kavuşma ve sevgi. İlk önce sevgiyi kendimizi sevelim bakalım. Bir sevgiyi bir kendimizde gösterelim. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değiliz. Kişileri kucaklayamasak bile içimizdeki sevgiyi kucaklayalım ve kendimizi onurlandıralım lütfen. İyiliğimiz, kalbimizin saflığı ve temizliği zaten hayatımızda güzellikleri bize yaşatacaktır. Hiç önemli değil yani. Bunlar fasafiso işler diyebiliriz. Cesaretli olmamız gerekiyor. Cesaret edemezseniz sizi üzen kişi ya da koşulların kölesi olursunuz. Delice risk almayın. Yani pat diye bir işlere girişmeyin. Bir öngörünüz olsun. Bir istişarede bulunun. Bilir kişilerden bir danışın bakalım. Bunları deli cesareti demiyoruz size. Ama sağlam zeminlerde güzel işler yapacaksınız. Azına kanaat edip çoğu bulacaksınız. Bunu söylemek istiyorum sizlere. İnşallah güzellikler olacak. Yenilenme yaşayacaksınız. Bir kıyafet değiştirmek gibi düşünün.
Yüzünüzdeki ifadeyi değiştirmek gibi düşünün. Huyunuzu, tüyünüzü değiştirmek gibi. Hani huyu tüyü değiştirmek kolay değildir de bazı şeyleri değiştirmeye çalışın bakalım. Eski kalıplar yıkılacak. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey sizden gidecek. Ve siz ardından yenilenerek daha güçlü parlayacaksınız. Yeniliği kucaklayın bakalım. Güzellikler gelsin hayatınıza İnşallah. Ve tembellik, üşengeçlik size göre bir şey değil. Sizin fıtratınızda bu yok. Ama yanınızdaki insanların gamsız olması, rahat olması, tembel olması, üşengeç olması. Şimdiki gençlerimiz de alınmayın, beni izliyorsanız gençler, alınmayın. Birazcık daha böyle bir sanki ölü toprağa serpilmiş, öyle rahatlar ki sanki Sakıp Sabancı bütün mirası bunlara bırakmış gibi davranıyorlar. Azıcık şöyle bir silkelenin bakalım, bir kalkın bakalım, bir kendi emeğinizle bir şeyler yapmaya çalışın lütfen. Bu yaşta bile bakın çalışıyoruz, öyle değil mi? Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırakın ve harekete geçin. Harekette bereket vardır der atalarımız. Ve burada rüyalarınız, sezgileriniz, böyle olaylar gündemde. Haberci rüyalarınız var, hissiyatınız kuvvetli. Bunlar güzel şeyler tabii ki. Ve güzel yolculuklar, belki hayatınıza bir eğitim alacaksınız, belki bir kursa gideceksiniz. Belki network sistemiyle bir işin içinde olacaksınız. Belki bir derneğe katılacaksınız. Orada faaliyetler içerisinde bulunacaksınız. Ama burada kendinizi geliştirmek adına bir şeyler yapmak zorundasınız. Neden mi? Gün ışığı kartı çıktı arkadaşlar. O gün ışığını nasıl göreceğiz biz? Yani duamızı edelim, bekleyelim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şeyle olmuyor. Yani Kur'anları hatimler etseniz, 41 kere Yasin okusanız böyle bir şey olmuyor yani. Tabii ki okuyacağız. Tabii ki inancımız neyse o doğrultuda Rabbime ulaşacağız ama burada yapmamız gereken gün ışığını görmek için, o yaşamın kaynağını görmek için siz de güneş gibi olun lütfen. Güneş ısıtır, büyütür, sever, okşar, anaç bir tavrı vardır. Öyle değil mi? Siz de o geceyi aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmezseniz eğer, yaşama sevincinizi diri tutarsanız eğer hayatınıza güzellikler gelecek. Ben öyle ümit ediyorum. Yaşamımda da öyle bir felsefeyle yaşıyorum tabii ki. Ve burada yanlış insanlar girmeyecek mi hayatımıza? Tabii ki girecek. Bunlar olmazsa olmaz canım. Yani iyilerin kıymetini nasıl bileceğiz o zaman? İçine şeytan kaçmış insanlar, kalitesiz, varoş insanlar girecek zaten. Hiç önemli değil. Bunlar girebilir, çıkabilir, sıkıntı yok. Önemli olan biz bağımlı olmayalım kimseye. Bağlı olalım. Sevgiyle, aşkla, güzel duygularla, ailemize, sevdiğimize, çocuklarımıza bağlı olalım lütfen. Ve burada Şöyle söylüyorum. Sırf alıştığınız için mutsuzlukları sahiplenmeyin. Ne yapayım, benim kaderim bu falan cümleleri duymak istemiyorum. Böyle şeyleri kaldırın hayatınızdan. İnşallah yaşamınızda güzellikler olsun. Çünkü siz koşulsuz gerçek aşkı, sevgiyi bulacaksınız. Aşka yüreğinizi açın ki seviliyorum ve seviyorum deyin. Kalp sevince ister istemez beklentiye girer. Tamam, kabul ediyoruz. Evet, beklentiye giriyoruz. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsanız en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsınız. Önemli olan mutluluğu kucaklayalım hep birlikte. Neden birlikte dedim? Ağzımdan çıkar çıkmaz kart sanki beni takip ediyor arkadaşlar. Birlik ve bütünlük kartı çıktı. Siz birlik ve bütünlük içerisinde kenetlenmiş bir aile, kenetlenmiş duygular, birlikte ortak paydalarda buluşulmuş aile olması, ilişkiler, karı koca ya da partner hiç önemli değil ne olduğu, evlatlarla birlikte bir şeyleri şöyle bir toparlayacaksınız bütünlük içerisinde. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı geldi. Dağılmış ve paramparça hissettiğiniz zamanlar sona eriyor. Lütfen böyle düşünün, olaylara öyle bakın. Bir bütün gibi hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar, dostluklarla yalnızlık hissinden kurtulmak, her şeyin olması gerektiği gibi akışta şifalanmayı istiyorum diyeceksiniz. Rabbim beni seviyor, ben şifalanmayı tercih ediyorum. Hayatıma şifalanma enerjisi geliyor diye de kendinizi bir kodlayın bakalım. Özellikle boğaz çakranızı lütfen ne yapıyorduk? Aktive ediyorduk. Ne para akışı olur, ne yaşamınızda bir şey değişir. Sıkıntıdan sıkıntıya gark olursunuz arkadaşlar. Boğaz çakranızı bir dakika şöyle elinizi sürtüyorsunuz. Şöyle sağ elinizi boynunuza, şöyle boğazınıza koyuyorsunuz. Ve kulağınız duyacak şekilde boğaz çakramı aktive ediyorum. Güzellikleri, bolluğu, bereketi, bereket enerjisini hayatıma çekiyorum diyeceksiniz. Ve burada şöyle söyleyeyim, ara bozucu kimseler olabilir. İyi enerjileri sömüren negatif enerji yüklü üçüncü kişiler de olabilir. Bazen ise can yakıcı sözler de duyabiliriz. Duymuyor muyuz bunları? Her zaman duyuyoruz. Allah'ıma çok şükür böyle patavatsız insanlar yaşamımızda oluyor tabii ki. Ama burada diyoruz ki bitti. Biz tutkuyla, aşkla, sevgiyle yaşama tutunacağız. Ve bir şeyleri arzulamak, içimizden çok böyle bir istek gelir, arzularız. İnşallah Sizin de böyle çekici bir tarafınız var. Enerjiyi çekin kendinize. Çünkü neden? Neden mutlu olmayasınız? Bakın mutluluk kartı çıktı. Rabbim güzellikleri yaşatsın hepinize, hepimize. Gerçek mutluluğu arzulamak, mutlu olabilmek için çabaya girmek gerekir tabii ki. Kendinizi mutlu edecek mevzuların peşine düşün lütfen. Gereksiz şeylerin peşine düşmeyin. Mutluluğu, güzellikleri hayatımıza çekeceğiz. Şeker tadında bir hayatımız olsun bizim. Öyle değil mi? Yalanlar duymuyor muyuz? Dürüst olmayan bazı durumlar, başkasını veya kendinizi kandırmak, bazen durumu kurtarmak için beyaz yalanlara başvurmak. Bunlar olmuyor mu hayatımızda? Tabii ki oluyor. Ama gitti bitti diyor. Bitti artık, takılma bunlara. Nasibin, kısmetin kapının önünde. Bakın balıkları görüyor musunuz? Balık kartımız çıktı. İnşallah nasibinizi, kısmetinizi alacaksınız. Hayallere dalmak, hayal kurmak, korku ve tedirginlikten kurtulmak, seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Nasibinizi, kısmetinizi bir seçin bakalım şu dünya yüzünde. Bir alın bakalım güzellikleri bünyenize. Çünkü siz burada açılmamış sandıklara sahipsiniz. İçinde ne cevherler, ne güzel sözler, ne güzel duygular var. Lütfen bu sandıkları açalım. İçinden nasıl diyeyim, güzellikler çıksın, temiz kalpli insanlar çıksın, nasibimiz, rızkımız çıksın. Rabbim kimseyi kimseye muhtaç etmesin arkadaşlar. Ay kartımız çıktı. Ay güven demektir. Kendinize olan güveninizi şöyle bir toplayacaksınız. Bilinçaltı korkularınız var çünkü. Uykusuz geceler, endişeli davranışlar, kaygı bozuklukları, belki anksiyete bozuklukları, bu tür şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Belirsiz kalan durumların, yani bilinmeyenlerin yarattığı kaygılarınız olabilir. Geldi geçti artık, takılmıyoruz. Geceden sonra gündüz olacak diyor. Her gün yaşamıyor muyuz bunu? Gece ve gündüzü. Rabbim bize bunu yaşatmıyor mu? Dinlenmemiz için geceyi yaratmadı mı? İşte siz de dinlenmiş bir şekilde hayata bağlanacaksınız. O gündüzü, o güneşi yaşayacaksınız. Eşitlenmek, dengeye gelmek, karanlığın ardından doğacak güneşe sahip olmak, eril dişil enerjide bir denge uyumu yaşanacak. İnşallah güzel şeyler olacak. Cesaret kartımız çıktı arkadaşlar. Bu da ben korkudan daha güçlü ve şüpheden daha büyüğüm diyorsunuz. Ben ışığım ve ışık olarak kalıyorum. Rabbime güveniyorum ve hayatın imtihanları karşısında dimdik duruyorum. Her zorlukta büyüyorum ve daha akıllıca düşünüyorum. Hatalar yapa yapa akıllıca düşünmeyi öğrenmedik mi dostlarım? Ve burada ben yeni bir hayatın varlığıyım diyorsunuz. İnşallah güzellikleri cesaretle hayatımıza çekeceğiz. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her gün beni yalnız bırakmıyorsunuz. Allah razı olsun hepinizden. Rabbim sizin de yar ve yardımcınız olsun. Nasibinizi, kısmetinizi, rızkınızı versin.
Özel açılımlar için 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Lütfen arkadaşlarınıza videolarımı gönderin. Ulaşamadığımız arkadaşlarınıza da ulaşalım. Onlar da Sevim ablayı keşfetsinler. İnşallah kanalıma onlar da buyursun gelsinler. Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Falımda ne var Sevim diye Instagram'da da karşınızdayım. Eğer arzu ediyorsanız oraya da buyurun gelin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.